Kıymetli dostlarım, hepinize selamlar. Bugün yine otu bulduk. Keyifler yerinde. Akşamüstleri çiftliğimizin etrafında böyle parselli bahçeli yerler var. Müsaade istiyoruz sahiplerinden. Onlar da sağ olsun, Allah razı olsun, bizi kırmıyor. Hem ot ziyan olmasın diye böyle akşamüstü mera dönüşü hayvanları salıyoruz. Mera hayvancılığının kazançlı bir sistem olduğunu her zaman savunuyorum. Her zaman da bize muhalefet olan arkadaşlarımız maalesef çıkıyor. İşte bizim meramız yok. Ne yapalım? Allah arkadaşlar, artık söylüyorum. Hayvancılık mera olmadan ve kaba yem, iyi kaba yemi, kaliteli kaba yemi kendimiz üretmediğimiz sürece artık yapılmaz, yapılamaz. Gerçekten maliyetler çok yüksek. Bu şartlarda hiçbir arkadaşımız, hiçbir üretici kardeşimiz dayanamaz. Ee, biz de zamanla ahırda hayvan beslediğimiz zamanlar da oldu. Allah'a şükür artık e, merası olan, güzel orman arazisi olan e, bir yer bulduk ve bu şekilde e, devam ettiriyoruz. Yoksa gerçekten Allah, Cenab-ı Allah gerçekten yar ve yardımcınız olsun. Çok zor. E, bizleri takip eden birçok arkadaşımız birçok mesaj yazıyor. Herkes bir çare arıyor. Bir şeyler düşünüyor. Ama yani çok zor artık eskisi gibi e, ayakta kalmak çok zor yani. Hiç kolay değil. Allah yardımcınız olsun. Merada bu tarz hayvancılık yapmak isteyen arkadaşlarımıza her zaman söylüyorum. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Her türlü konuda sizlere bilgi paylaşırım. Hayvanların hepsini burası almadığı için hepsini mecbur kapatamıyoruz buraya. Bir kısmını ormanda bıraktık. Çünkü arazi ufak, ağaçlar da var. Ağaçlar olduğu için bütün hayvanları buraya almaya kalktığım zaman e, zarar verir ağaçlara.
Mera dönemi boyunca arkadaşlar hayvanlara kesinlikle ek bir besleme yapmıyoruz. Yani şöyle söyleyeyim, Nisan ayından beri hayvanlar e, meradan besleniyor. Herhangi bir şey vermiyoruz. E, Kasım Aralık'a kadar da e, bir şey vermeyeceğiz yine. Gerek yok zaten. Herhangi bir kızgınlık problemi yaşamıyoruz. E, yine hayvanlarımızın çoğu zaten yine gebe, üç aylık dört aylık içlerinde e, ağır gebeler de var. Yine üç aylık dört aylık e, gebelerimiz de var. Bakın arkadaşlar, benim her zaman anlatmak istediğim bir olay e, tam karşımızda. E, biraz sonra annesini de göstereceğim. Yerli karadan olma e, Hereford melezimiz var. Vural, kameraya el salla. Bakın Hereford melezi gördüğünüz gibi yerli karadan olma. Annesi, annesini de biraz sonra göstereceğim. E, F bir melezi, F bir Hereford melezi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. E, gayet güzel. Annesinden bin kat güzel. Bakın annesi de e, tam karşıda yerli karalardan bir tanesi. Bak limuzin melezleri var. Angus, Red Angus melezi var. Manav yemle e, ahırda bir videomuz vardı. E, hayvanların çok zayıf olduğunu söylemişlerdi. E, arkadaşlar bu tarz hayvanlar e, kışın ne kadar besleme yaparsanız yapın zayıflıyorlar. Ama yazın baharda otu gördüğü zaman, hele ki şu ota bakın arkadaşlar, bakın. Şu otu yiyen hayvanlar gelişim gösterir. Bakın yerli kara. Ee, az önce gösterdiğim Hereford melezinin annesi. Boy olarak da annesini geçti. Hereford melezimiz. Bu ineğimiz de bizim emektarımız. Ee, dün onu tohumlama yaptık. Ee, nasipse on ikinci yavrusuna gebe kalacak Allah'ın izniyle. Angus'la melezledik tabii ki de. Bizim emektarımız.
Sabahleyin sekiz buçukta salıyoruz. Akşam da sekiz buçukta kapatıyoruz. Öğlenleyin suyunu içtikleri zaman bir iki saat istirahat ediyorlar merada. Bu şekilde devam ettiriyoruz arkadaşlar. Şirin. Güzel kızım benim. Tatlı kızım. Evet arkadaşlar bakın. Şu anda e, dört beş aylık gebe. Angus melezi. Bakın orijinalden bir farkı yok. Gördüğünüz gibi. Eğer ki bu olayı yakalayabilirseniz e, orijinal ırkları da tercih etmeyi bırakırsınız. Bu Angus melezimini, melezimizin annesi size az önce gösterdiğim yaşlı sarı inek. E, Facebook'ta da bununla ilgili doğumundan bu zamana kadar olan e, paylaşımları, videolarımız var arkadaşlar. Yani böyle piyasadan aldığımız iki bin liralık inekten böyle kaliteli güzel bir yavru elde etmek mümkün arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.